Aslanın bir tanesi ormanda gezdiği yerde karşısına bir tilki geliyor. Tilkiye diyor ki, "Ne güzel lan tilki," diyor, "valla," diyor, "acım ağa," diyor. Aslan ağa ya, "Acım ağa," diyor. "Gel lan," diyor, "arkama düş de gel," diyor. Tilki aslanın arkasına düşüyor, geliyor, bakıyor ki ne bir suyun üstünde otlak bir yerde bir asıl at yayılıyor. Aslan nasıl buna saldırmasıyla beraber atın kırtlağından tutmasıyla atı parçalıyor. Aslan yiyor, karnını doyuruyor, tilkiye diyor ki ne, "Yi lan," diyor. Tilki yiyip karnını doyurduktan sonra devlisi gün tilki kendi kendi bir adam belli. Bir çakal geliyor. Çakala diyor ki, "Ne var lan?" diyor. Diyor ki, "Valla tilki kardeş," diyor, "acım ben," diyor. "Aç mısın?" diyor. "He," diyor. "Düş arkama da gel," diyor. Arkasına düşüyor gidiyor. Şimdi çakal tilkinin arkasına gidiyor. Aslana, şeye, tilki, çakala diyor ki, "Hele bak lan," diyor, "gözlerim kızarık mı?" diyor. Çakal diyor ki ne, "Yok." "Kızarıktı lan." Çakal tilkiden korkuyor. "Kızarık," demiş. "Ha, arkama geç," demiş, arkasına geçmiş. "Arkam," demiş, "alıyor, alıyor vereyim mi?" "Yok," demiş, "öyle bir şey yok." "De lan!" Çakal demiş, hatır için söylemiş. Suyun kenarında bir katır yayıldığı yerde tilki kendi kendine katıra vurmasıyla beraber katır arka nalıyla tilkinin alnı çatına koymasıyla gözleri dışarı çıkıyor. Götü alıp alıp veriyor. <laughs> Gözler kan çanağı gibi oluyor. Gözler fırlıyor dışarı çıkarıyor. Tilki diyor ki, "Ha, bir serseh oldu işte," diyor. "Götün," diyor, "alıyor alıyor veriyor. Gözlerin kan çanağı gibi oldu işte," diyor. <laughs>